E, cehennemin en dibindeki e, en dibinde iblis mi olacak yoksa bir insan mı olacak? Bu konuda e, bize bilgi verebilir misiniz diyor.
Münafıklar olacaklar. Ama şeytan hepsinin yanında olacak. Yani bütün dinsizlerin her yanında olacak. Mesela münafıklarla da iç içe olacak şeytanlar. E, kafirler de iç içe olacak. Yani her tabakada, her yerde şeytanla beraber olacaklar. Zaten münafık cehennemden gelir. Yani münafıkların bulunduğu bölümden, cehennemin en derin tabakasından dünyaya gönderilir o. E, aynı zamanda dünyadan da oraya gider. Zaman izafi olduğu için insanlar onu anlayamıyorlar. E, cehennemin en derin tabakasına münafıklar indirilecek. Hazreti Musa devrinin münafıkları, Peygamber Efendimiz devrinin münafıkları, Mehdi devrinin münafıkları hepsi bir araya getirilecekler. Yerin en alt tabakasına, cehennemin en alt tabakasına indiriliyor bunlar. Tabii o yani karanlık bir yer, çok ızdıraplı bir yer, kirli bir yer. E, mağmanın, e, ateşin, e, pis kokunun, kirin, azabın çok yoğun olduğu bir yer. Çok çok aşağılık olduğunu zaten oradakiler de ona söyleyecekler. Mertebesini de bilecek, münafık olduğunu da bilecek. E, çok karaktersiz ve aşağılık olduğundan adı gibi emin olacak. Onun azabıyla zaten yanacak.